Yayınıma hoş geldiniz. Kırgızistan, kardeş ülke Kırgızistan Aksungurlara kavuştu. Aksungur Türkiye'de çok uzun süre havada kalış süresine sahip ve ağır mühimmatlar, yani savaş uçaklarının attığı mühimmatlardan atabilen güçlü ve etkili bir silah. 12 tane atım gücüne sahip olan bu uçakla birlikte Kırgızistan Hava Kuvvetleri çok büyük bir güç kazandı. Bildiğiniz üzere Fergana Vadisi Sovyetlerden kalan kronik bir sorun. Özellikle sorunlu bıraktılar ki yarın gelip müdahale etmek için bahanemiz olsun diye. Bu Fergana Vadisi'ni bahane ederek ve bölgedeki sulama ve zenginlikleri bahane ederek Tacikistan yer yer Kırgızistan'a saldırıyor. Geçenlerde yapılan bu çatışmalarda birkaç kilometre gitse de Tacikistan, Türkiye'nin TB2 bayraktarlarının karşısında bulunca eyvah deyip çekildiler. Büyük bir umut oldu Kırgızistan'a. Tacikistan'ın Rus silahlarıyla yaptığı saldırılara karşılık vermekte zorlanan Kırgızistan'ın Türkiye'nin TB2 bayraktarlarını teslim alınca sınırdaki Tacikistan zırhlı birliklerine büyük bir korku yaşattığı aşikar. Tabii ki bu silahları aldılar ve Tacikleri geri kovaladılar, toprakları yerinde tuttular. Eğer zamanında bu sihalarımızı almamış olsalardı çok büyük sıkıntılar yaşayacaklardı. Ukrayna ne yaptı? Ukrayna'da Rusları Kiev kapısından geri yolladı. Yani Kırgızistan ipten döndü diyebiliriz. Çaparov'un özellikle TB2 bayraktarların kumanda odasından bu yapılan atakları izlerken kardeşlerimiz ne güzel silah yapmış, ne güzel bu silah, bizi büyük bir beladan kurtardı düşüncesi ve sevinci var karşısında. Bir özgüven geldi Kırgızistan ordusunun tabii ki ruhuna. Özellikle bu silahla birlikte Kırgızistan, Tacikistan tehdidini şu anlık savurdu. Ama bir taraftan Kırgızistan bu nimeti tadınca bir anda işi büyütüverdi. Aksungur için harekete geçildi. Kırgızistan resmi olarak insansız hava aracı temin ettiğini açıkladı. Türkiye'den Bayraktar TB2, Aksungur, Akıncı ve Anka modellerinin tamamından alan ilk ülke Kırgızistan oldu. İşte Kırgızistan geleceğini. Kırgızistan sürüler halinde yoğun bir şekilde düşmanı perişan etmek için evet ayakta. Gerçekten öyle. Şimdi bu silahlardan, bu SİHA'lardan alınca Kırgızistan çok daha güçlendi. Akıncı TİHA'yla bir başka güçlendi Kırgızistan. Özellikle Akıncı TİHA onlara sahada bir savaş uçağının sahip olduğu diğer yetenekleri de tattıracak.
Daha düşük çözünürlükte ve daha etkili bir şekilde bunu yapabilecek. Kırgızistan neden mi güçlü? Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden sonra bu SİHA'ları envanterinde bulunduran ikinci Türk ülkesi oldu. Yani çok güçlendi Kırgızistan. Eyvah diyor Rahman, eyvah şimdi yandık. Evet, Kırgızistan'a saldıranlar şimdi yandılar doğrusu. Özellikle akıllarının ucundan bile geçirmeyeceklerdir artık. Rusya'dan silahları alarak hiç silahı olmayan, doğru dürüst savunma aracı olmayan Kırgızistan'a saldıranlar şimdi 40 kere düşünecekler. Özellikle böyle olunca çok daha etkili ve güzel oluyor ve tabii ki bizleri mesut ediyor. Bizlerin isteği de bu zaten. Gerçekten böyle adım olunca çok daha faydalı oluyor. Özellikle Türk devletlerinin birlikteliği, Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın ne kadar etkili olduğunu anlamak için bu gibi güzel adımları görmek çok önemli. Şimdi kendi geleceğini, kendi güvenliğini düşünüyor Kırgızistan. Özellikle Anka SİHA'lar da savaşta çok önemli. Özellikle Suriye harekatlarımızda çok verimli görev aldılar. Çok uzun süre havada kalabiliyorlar ve tabii ki sürprizler oluşturuyorlar düşmana. Yani böyle güzel SİHA'lara ve silahlara kavuşmak hepimiz için büyük bir avantaj. Özellikle Akıncı TİHA ve Aksungur SİHA'dan sonra Türkiye'den Anka SİHA'lar da almak, Anka evet İHA'lar da almak çok avantajlı olsa gerek. Evet, Türkiye'den Anka İHA'lar alındı. Bu da Kırgızistan'ın savunma sanayi açısından oldukça avantajlı. İşte Putin bu çatışmaları fırsat bilip iki ülkenin zenginliklerine çökmeyi hedefliyordu. Özellikle Kırgızistan ve Tacikistan arasındaki gerginliği zaten kendisi körüklüyor. Böyle bir sorunda Türk devletini de kontrol etmeyi amaçlıyordu. Rahman'ı Kırgızistan'a kışkırtan zaten Rusya'nın ta kendisiydi. Özellikle yer yer çatışmalarda ilerliyorlar ve Kırgızistan şükür ki en son aldığı TB2 bayraktarlarla arkalarına bakmadan kaçırtmıştı onları. Gerçekten güzel bir adımdı. Şimdi lütfen Kırgızistanlı evet askerlerin Tacikistanlı araçları vurma ve TB2 ile onları perişan etme anları lütfen hatırlayalım.
Посттун жанында кампа күйдү. Биякта танка күйүп атат, танка улам улам жарылып. Ана, бля, танка жарылды. Биякта склад күйүп атат. Күйгөрү посттун жанында. Биякта сууруп атат биздики. Танка деп белекет калбай калды. Өзүнөн өзү ичинде снаряддар жарылып, биз жака өзүбүз кыргып атат осколктору. Биякта склад күйүп атат. Посттун жанында кампа күйдү. Биякта танка күйүп атат. Танка улам улам жарылып. Ана, бля, танка жарылды. Ичинде снаряддар жарылып. Биякта склад күйүп атат.
Миң Өрүк посттун жанында. Бияктан ууруп атат биздики. Танканы эч балакай калбай калды. Өзүнөн өзү ичинде снаряддар жарылып, биз жака өзүбүз кыргып атат осколктору. Биякта склад күйүп атат. Посттун жанында кампа күйдү. Биякта танка күйүп атат. Танка улам улам жарылып атат. Ана, бля, танка жарылды. Ичинде снаряддар жарылды. Биякта склад күйүп атат. Миң Өрүк посттун жанында. Бияктан ууруп атат биздики. Танканы эч балакай калбай калды. Өзүнөн өзү ичинде снаряддар жарылып, биз жака өзүбүз кыргып атат осколктору. Биякта склад күйүп атат. Посттун жанында кампа күйдү. Биякта танка күйүп атат. Танка улам улам жарылып атат. Ана, бля, танка жарылды. Ичинде снаряддар жарылды.
Gördünüz değil mi? Hemen yanı başlarındaki Tacikistan zırhlısı vuruluyor ve Tacikler neye uğradıklarını şaşırıyorlar ama Kırgızistanlı askerlere de bir cesaret, bir güçlülük geliyor ve telefonlarına sarılıyorlar. Oysa ki böyle bir profesyonel ortamda bu telefonlara çekim olur ama bu kadar olmaz. Gerçekten öyle. TÜRK Silahlı Kuvvetleri'nin, özellikle Türkiye'nin ürettiği SİHA'ların ne kadar yarayacağını ve ne kadar etkili olacağını düşünün. Şimdi TÜRKİYE bu bölgede oyun kurucu. TÜRKİYE bu bölgede yaşanan gelişmeler ve tabii ki muhtelif ve ihtilaf olaylarında çözücü oluyor. Bir yeri güçlü, bir yeri güçsüz ettiğinizde bu iş olmuyor. Evet, düşünün. Bu konuda gerçekten haklıyım. TÜRKİYE burada artık oyun kurucu, verdiği silahlarla artık Tacikistan, Kırgızistan arasındaki muhtelif olaylar ve bu saldırılar gerçekleşmeyecek. Bu gelmesi olması gerekendi ve bu da oluyor ve özellikle Rahman en son Putin'e çıkışmıştı bir toplantıda. Bunun arka planında bizi Kırgızistan'a saldın, ortada bıraktın anlamı taşıyordu. Yani biz senin valin değiliz derken aslında sistemler vardı. Bunu da not düşelim. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz inşallah. Özellikle yepyeni konu ve gündemlerle. Şimdilik hoşça kalın.